İlk başta aa şimdi çekiyor.
Evet sayın, şu anda Ekşisu'da bir fırtına öncesi Evet.
Oğlum televizyona satalım la. İlerle. Bir tane teknenin alabora olmuş durumda.
Acaba ne olacak? Bilebiliyor muyuz?
Çok büyük fırtına var. Kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Ben Show T V, ben Gerçek T V'den Mustafa Özdemiroğlu. Şu anda Ekşisu'dayım. Evet İsmail Bey.
Dondu.
İsmail Bey.
Evet İsmail, İsmail Bey'e gel oğlum. İsmail Bey. Evet İsmail Bey, yorumlarınızı alalım.
Ben Gerçek T V'den Mustafa Özdemiroğlu. Şu anda karşımızda su görevlisi İsmail Bey var. Evet İsmail Bey, alalım.
Ne görevi ya? Burada rüzgar vardı.
Acaba fırtına buradan inanılmaz İsmail Bey.
Önlemini aldık, orada şeylerimiz var, teknelerimiz var. Şimdi anında hemen devreye girecek. Evet. Evet.
Peki can kurtaranlarımız var mı?
Evet.
Can kurtaranlarımız.
Var var, hepsi var abi orada. Hepsi
Tamam.
Sağ ol, tamam.
Peki İsmail Bey, e, acaba bu fırtınada e, başka önlemi al alsanız olmaz mıydı?
Alırız, alacağız.
İlla ki alan vardır.
Evet, ben gerçek şu anda e, ben teknemi
Herhangi bir tehlike yok ya. Hayır cemaat, bu fırtınayı İsmail biliyorsun.
Eyvallah.
Zaten fırtınası çoktur, oradan geldik. Ve şu an
Şu an tam fırtınanın içinde bulunuyoruz.
burası deniz.
Dur lan, ne denizi? Kimse kimse yemez oğlum oranın deniz olduğunu.
Denizin coşmuş hali.
Evet sayın seyirciler. Burası okyanus. Atlas Okyanusu şu anda. Atlas Okyanusu'nda önümdeki gördüğünüz orada gördüğünüz karalar önümde şeytan üçgenine girmiş gemileri gösteriyor. Acaba şu anda ne olacak? Bir haberiniz var mı?
Arkadaşım, halk perişan oldu.
Evet.
Halk perişan durumda.
Aa, yetimleri çek.
Ya Rabbi! Sen niye bu adamı getirdin ya Rabbi?
Taş
Evet, halkta gariban çocuklarımızı çek. Islanmış, garibanlık kahvesi olmuş arkadaşlar.
Bunlar köprü altının çocukları. <laughs> Köprü altı uşakları.
Evet sayın seyirciler, şu anda e, karşınızda üç köprü altı çocuğunun <laughs> Yine gir hadi.
Ya dur biz de inelim oraya ya. Köprü. Biz de inelim oraya dur. Abi.
Çektin biz yedik, bize.
Gariban çocuklar.
Oh, ekmeğimiz de var, yeri kapı.
Bir grup bir grup acılar çocuğu.
Bizim hiç ekmeğimiz olmadı ki abi.
Anam yok be. Görüyorsunuz bir ekmek.
Hangisini helal paranızdan aldınız lan?
Bir tane de bana verir misin abi?
Bağırmayın ya. Bağırmayın lan. Vallahi ben çekiyorum ama bunları.
Hatırladım. Abi ekmek.
Yılların yorgunuyum.
Anladın servet. Anladın sen onu.
Tamam, ekmekleri vereyim.
Ekmekleri verin.
Var ekmeği de götürdün, helal olsun.
Musa, beş dakika gelseydi var ya ortada yanmıştık.
<laughs>
Ya İsmail Emre yap. Yap. Gel ne demek?
Evet.
Yağmur yağıyor çatır çutur. Yağmur yağıyor çatır çutur. Ya Rabbi şükür. Of yanlış İsmail.
Ya Rabbi
İsmail oraya yaklaşma bak su damlıyor.
Gel gel gel. Gülen Aydar'a benzedik ha var ya.
Evet.
Kadir öyle yetim yetim boynu büşükler oynama kurban olayım.
Oğlum soğuk neydi?
Abi bugün bir fırtınaya yakalandık. Zoom yapmadım.
Abi. Zoom yaptım.
Ha ne yaptım ulan?
Üstüme gel.
Bugün bir fırtınaya yakalandık. Ha böyle mahsur kaldık burada.
Ya buraya yapsana orada.
Şimdiki duruma bakılırsa yanımızda bir küçük olduğu için her an şimşek çakma ihtimali var.
Abi beni çeksen abi.
Özür dilerim, sen değil, sen
Kütük.
Abi beni
değil.
Kütük.
çeksen abi. Abi beni çeksene.
Her an fırtına çakma ihtimali var abi.
Abi aç abi aç. Aç.
Tamam oğlum.
Evladım belediyeye haber vereceğim.
Kendinden geçti.
Garibim. Sokağa attılar.
Bugün pikniğe getirdik diye kendinden geçti. Bundan sonra getirmeyelim bunu ya.
Abi beni pikniğe getirmiyorlar abi.
Kadir Bey bu fırtına hakkında yorumlarınızı alalım.
Beş dakika hadi gidelim.
Ya sen daha hiç kadar çocuğu görmedin.
Nereden gidelim?
<laughs>
Allah Allah, bütün de hayatımız böyle geçti.
Açar yirmi beş dakika.
Şimdi şimdi ekmek oldu lan yeter ya.
Afyolar oradan da ya.
yirmi beş tane ekmek.
La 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 la.
Esas garibanlar Emre, Emrah. <laughs> Boynu bükükler. Musa Bey bir uzun hava alabilir miyiz? <laughs> Sessiz olun, sessiz olun.
Oy.
Lan manyak mısın?
<laughs>
Bizi çek abi, bizi bunları çek abi. Görmüyorsun. Aç aç. Abi bir sigara verir misin abi?
Babanız yok mu sizin?
Abi bir sigara abi.
Hadi gidelim, şurada fotoğraf çekelim gidelim. Nasıl ya? Bunun için orada şey olarak kullanıyor.
Acaba gidelim oğlum. Abi. Abi. Servet.
Öfkeyle
Abisi.
yalnızım.
Yiyecek parası yok, sigara içiyor bak. Bak bak yiyecek parası yok, sigara sigara içiyor. Kapat şunu. Sinerji çocuk.
Abi bana mor abi.
<laughs>
Var mı önümüzde? Ya bırak ya bırak. Hadi sen daha daha hadi hadi hadi.
Ama Hatay gidiyor daha
Tam köprü altı çekiyordur işte.
Gir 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 gir.
Sürüngen gibi orada yaşıyoruz. Köprü altı çocuklar böyle.
Bu o şey şey kalem.
<laughs> Kayamını. Allah.
Yeter.
Ben acılar takılmış.
Lan oğlum uzun metrajlı film mi çekiyoruz ya? Yeter oğlum ya.
Ha. Altı dakika olmuş da on dakikaya tamamlayalım.
Hı? Ay.
<laughs>
Ya
Haydi. Dın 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 dın.
oğlum işte başka şeyler biz de bundan çekecektim böyle film olurdu manyak.
Sen oradayken o fırtına çıkacaktı.
Valla onu
Ben ağlarken çekecek. Onu bırak da. Fırtınada biz oraya yakalansaydık var ya.
Ya sen dövecektim ya.
Ne oldu?
Yere.
Ne oldu ki?
Orada bir demir var ya uzun bir şey. Rüzgarda bir geçti o bir şey. Ayağıma. Kafama olsa kesin gitmişti. Adamlar diyor bir şey var mı? Yok abi. Bu Öksüz Mustafa, bu Yetim İsmail, bu o...
Geldim geldim. Küfür yok. Yok.
Biraz delikanlı ol, delikanlı.
Küfür küfür yok.
Küfür yok. Biraz delikanlı olsana.
Canavar kızdı.
Konuş konuş, içinde kalmasın.
Patlar patlar güm diye patlıyor şimdi. Ha İsmail sen sen de bunu yapıyorum, iş yapıyorum.
Siyaset meydanı burası. İşim kırıldı.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma.
Türkiye layık değil, layık kalacak.
Layık kalacak. Ya bağırmayın ya. Benim cüzdanım nerede? Telefonunu versene. Geliyor.
Hop.
Kaçın. Durdu yavrum para ver. Para durdu yavrum para ver. Ben bilmem.
Oğlum şimdi, şimdi oğlum ıslanmışsın, su almışsın.
Küfür ya. Abi mal bul bana. Mal bul abi bana. Sokak çocuklarına döndük mü?
Hadi gidelim bize. Bir de gelsin fotoğraf, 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 fotoğraf çektirek, fotoğraf çektirek.
Ver kalk kalk.
Ortaya
Kapatma, kapatma. Kapatma.
Kemerayı gibi, kemerayı. Niye bak?
Kapatma oğlum, niye kapatıyorsun?
Ha?
kamerada kamerada şu an.
Bizi, bizi giderken çek çek. Önce, önce bir yolu çek şöyle.
Hadi gelin. Ulan ayaklarını sor. Kadir. Benim paçalarım hep ıslandı. Anasını
Şelaleye gel, şelaleye al.
Hem sizi hem şelaleyi nasıl alacağım?
Önce oraya.
Aslında ben zorlasam alırım da. <laughs> Yine alırım.
Ya ekşi suyu komple yapmışsın aslında.
Üzümlü etrafını da alabilir yani. Arkadaşımızın alımı çok kuvvetli. Arkamı kollayın siz düşermişersen. Sağ ol, sağ ol.
Bak Musa.
Söyle.
Hayatımda ilk defa beni pikniğe çağırdılar.
Pisi pisi o
Bu gördüğünüz arkadaşım beni niye çağırmadın dediğinde bana aynen dediği laf şuydu.
O da kız yok diye çağırdık. Geri geri yavaş.
Abi az geri gel de çek sen.
Senin kızların yanında ne işin vardı? Benim işte o anda bütün dünya başıma yıkılmıştı. Hani bir, bir binanın altında dinamit korsun ya. Hani o dinamit patlar, binanın altında enkaz
Oğlum sen
Yavaş gelin ya.
geri geç sanki ben o enkazın altında kalmış gibi oldum.
sen böyle az sen anlamayın.
Bütün dünya yıkıldı. Ama benim hayatım git ya.
Yağmur yağış yüzünü
Hele bir balo vardı. Beni baloya çağırdı.
Niye? Çünkü benim
Hacı bağlayan ya.
Ben bugün böyle mutlu ol diye bir tane acı çektim.
kıyafetim yoktu. Benim üzerimde kıyafetim yoktu banyoya gidecek.
Abi yağmur yağmur.
Beni yine almadılar.
Yavaş.
Benim suçum günahım ne? Fakir olmak mı? Ama bu fakir ve gururlu genç.
Arkadan fon müziği koyardım bilseydin ya.
Hop hop. Yavaş lan.
Ama bu fakir ve gururlu genç elbet bir gün intikamını alacak. Zengin olacak ve bu Burjuva tayfasını mutlaka yere yıkacaktır.
Hadi. Evet.
Bundan emin olasınız. Size yeni söz veriyorum.
He tamam.
Filmin adı Darbeli Matkap. <laughs> Tamam.
Ya git kendi getir. Suya girdim, suya girdim. Oo.
Kapat da fotoğraf çekerek ya burada
<laughs>
Vaa.
kaya.
Kapat kapat.
O neyle? Fotoğraf çektirek gel ağaçlarını
Hacı ba ya.
Daha
kapat.